Merhaba arkadaşlar, Bahar Taç Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bugün bej renginde bir taç yapacağız. Bunun için bej rengi böyle 4 numara kristallerimiz var ve 40 numara telimiz var. Ve bir de gold renginde bir taç kullanacağız. Şimdi ben kristallerimi öncelikle tele geçirdim ve hemen bu şekilde yapımına başlayabiliriz. Şimdi telimizin ucunda bir miktar şöyle boşluk bıraktıktan sonra şöyle kıvırmaya başlayacağım. Şöyle önümüzü açalım. Net bir şekilde görülsün. Bakın böyle 3 tane kristali bu şekilde çevirerek böyle bir dal hazırlayalım öncelikle. Daha sonra telimizi hiç koparmadan tacımızın üzerine sararak devam edeceğiz. Buradan bir mesafe bırakıyorum. Bir boşluk bırakalım. Şimdi sıkıca arkadaşlar burayı birkaç kez saracağım. Daha şu boşta kalan telimi de buraya bu şekilde saracağım. Şimdi şöyle küçük bir boşluk bırakalım telimizde. Yine üçlü olarak devam ediyorum. Bakın böyle üstünü doldurarak şöyle aralardan da sarıyorum daha sıkı sabitlenmesi için.
Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Bakın böyle doldura doldura gideceğiz arkadaşlar. Bir miktar telimi açmam gerekecek. Şimdi kameranın açısından çıkmamaya çalışarak oldukça yakından göstermeye çalışıyorum size. Şöyle biraz ben şu boncuklarımı geriye doğru alıyorum ve telimde biraz boşluk bıraktım. Hatta şöyle telimi ben yere bırakacağım daha rahat çalışabilmek için. Ve aralardan birkaç kez sürekli geçiyorum arkadaşlar. Şöyle telimi sararak ilerliyorum. Burada bu şekilde ikili de yerleştirebiliriz. Üçlü de yapabiliriz. O alandaki boşluğu dolduruyoruz arkadaşlar.
Taşları elimizle güzelce yerleştirelim. Evet, bu şekilde bakın oluşmaya başladı. Bu genişlikte telimi sarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Biraz ilerlettikten sonra sizlere tekrardan göstereyim. Evet, bu şekilde 1,5 dizi kristal kullandım ve bu kadar oldu şu anda. Ben tekrar telime 2,5 dizi kadar kristal dizdim ve muhtemelen toplamda 4 diziyle tacımızı tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi bunun hazır yeri gelmişken onu da göstermek için burada size tekrardan videoyu başlatmak istedim. Şimdi yine şöyle üçlü bir dal oluşturdum ve bunu birleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi telimizi kesmiştik. Şimdi tekrar buradan sarmaya başlıyorum. Ve daha önce yaptıklarımın arasından da birkaç tur geçiyorum ki bunu birleştirelim. Birbirinden ayrılma olmasın. Şimdi sıkıca aralardan birkaç kez daha önce yaptıklarımızın arasından geçireceğim. Ve bunu buraya eklemiş olduk. Yine telimi böyle sardım. Fazla olanı kesiyorum. Ve aynı şekilde yine devam ediyorum arkadaşlar. Siz de bunları istediğiniz renkte ve isterseniz de farklı boylarda kristallerle de çalışabilirsiniz. Örneğin 6 numara kristalle de yine yapabilirsiniz.
Şimdi güzelce sabitliyoruz. Aralardan sararak. Bakın bu şekilde. Hiç boşluk kalmayacak şekilde yerleştiriyorum arkadaşlar. Aynen bu stilde devam edeceğim. Ve yine burada bıraktığımız boşluk kadar burada da bırakacağım. Ve şu boşluğu doldurduktan sonra size bitmiş halini tekrardan göstereceğim arkadaşlar. Tacımız bu şekilde hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.